Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Little World oynuyorum. Arkadaşlar takipçilerim de yazmıştı bu oyunu oyna diye. Ben de şimdi bu oyunu oynayacağım. Little World adlı oyunu. Çok merak ediyorum oyunu ve arkadaşlar ben bir Uğur böceği. <laughs> Çok tatlı bir uğur böceğiyim. Şimdi biz böyle kasılacağız. Yani daha çok X P'miz olacak ve hayvan değiştireceğiz. Bakın şimdi uğur böceği olmaktan çıkacağım. Oyunda mini game'ler falan varmış. Çok kaliteli bir oyuna benziyor. Ben de şimdi onu oynuyorum. Ve evet, sarı sarı oldum. Yeah, yeah, çok iyi sarı. Bu da mı aynı veriyor? O da aynı veriyormuş. Ben daha önce ben daha önce renk değiştireceğim. Evet. yirmi iki. Bu sefer de kırk üçte bitiyormuş. Bir bakalım. Bir kere daha seviye atlayalım. Ondan sonra mağaramızdan çıkarız. Çok iyi. Evet. Hova, güzel. Bu sefer de masmavi bir Uğur böceği olduk. Sinek mi bu? Sinek de olabilir. Bu sinek de galiba. Şimdi bunlar ne? Merhaba, burası neresi? Allah Allah, ben tekrar gidelim. Eh, tamam geldim. Oraları sonra, biz şu an kurcalamayalım oraları. Aa, bir tane mini game. Mini game katılacak mısın? Katılacağım. İşte benim gücümü göstereceğim. Gardiyan amcalar, beni korur musunuz lütfen? Bakın ben sineğim, daha çok küçüğüm. <laughs> Bakın buradaki yiyecekleri toplayarak da büyüyebiliyoruz. Koş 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 koş. Hova. Tamam. Şunu da. Yay! Bir kere daha atladık. Yo, çok iyi. Seviye atladık ve bu ne? Oyun en iyi böceği falan olabilir mi bu? Ya savaş, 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 savaş. Gelin buraya, gelin gelin. Hepinizi döveceğim. Hepinizi döveceğim. Hepinizi teker teker döveceğim. Teker teker döveceğim hepinizi. Hova, güzel. Resmen burada bir katliam oluştu. Aa, yardım edin. Aha, ben öldürdüm. Aa, böcekler peşimde. Öldüm. <laughs> Aa, çok kötü. Maalesef vefat ettik. Gerçekten çok üzgünüm. Herkese aynı böcekten verdi arkadaşlar. Çünkü haksızlık olmasın diye. Bence doğru olanı yaptı. Hayır, onu ben alacaktım. Seni var ya döveceğim. Gel buraya. Gel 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 gel. Büyük ihtimal dövemeyeceğim. Gel buraya. Ya ben yiyeceğim onları. Heh, tamam. sekiz X P'yi aldım. Döveceğim bakın şunu. Gel sen. Sen gel bir. Sen gel sen gel. Ya hayır, ben yiyeceğim onları. Arkadaşım bir durur musun? Bak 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 bak. Seni var ya, seni öldüreceğim. Gel bir. Gel gel gel. Tek atacak şimdi bana yanında geldiğimde. Gelsene ya korkak. Kaçtım. Çak çak. Ya hadi ama çak. Hu hu hu. Gel bir gel. Gel bir senin gücünü göstereyim. Gel. U B K'nin gücünü göstereceğiz. Umut Bulut kardeşlerin. Aha. Ya ben aldım. Güzel.
Buradan zıplıyoruz değil mi? Ay çok iyi. Ah, sekiz X P'mizi aldık. O bir gitsin gitti. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi hemen elli dokuz olacağız. Ve çok iyi. elli yedi olduk. Mükemmel. Hemen şuradaki Aho Duyu'yu toplayınca. Aha. Kara sinek olduk. Sokacağım seni şimdi. <laughs> Arkadaşlar buradan kasılmak bence daha mantıklı. Baksanıza buradan basitçe kasılabiliyoruz. iki X P verse de bence çok güzel. Böyle vuruyoruz vuruyoruz geçiyoruz. Bence çok iyi. Bence böyle kasın. yetmiş yetmiş bir. Evet. Aha bundan oldum. <laughs> Çok tatlıyım. Hop birazcık daha kasılacağım şimdi. Arkadaşlar suda yürüyebiliyormuşuz. Bu arada yeni bir şey geldi. Aha suda sandık var. Sandıktan ne çıkacak acaba? Yoo, yedi yedi çok hızlı. Çok iyi. Level atladık hemen. Güzelce. Yalnız çok iyiymiş ha. Common chest ne çıkacak acaba? Ve ee, ne çıktı? Ne çıktı? Ee, ne çıktı ya? Aa, iki tane yıldız. Yıldız ne ya? Allah Allah. Ben yine bücük, bücük, küçücük böcekten oldum. Böcüşten oldum ben. Ay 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 ay. Yapmayın yapmayın, düşeceğim düşeceğim. Ay zıplama tuşu bozuk. Oyunda zıplanmıyor bu arada, haberiniz olsun. Ah zıplayamadım. Arkadaş şöyle böyle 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 böyle. Hemencik gidelim. Ay, buraya düştüm. Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Hayır. Yanıyorum arkadaşlar. Yanıyorum yanıyorum. Help me. Yanıyorum. Yanıyorum. <laughs> Yandım. Evet yandık. Burası da neresiymiş böyle? Vay, buraya da çıkalım bakalım. Vay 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 vay. Hmm. Direkt e, şehrin bir yerinde geldik. Vay güzel. Oo çok güzel bir böcek olduk. Çok tatlı. Yalnız ben zıplayamadığım için bunu alamıyorum. Ya niye zıplayamıyorum? Telefondan zıplamıyor. Haberiniz olsun. Bilgisayardan zıplarsınız zıplarsanız. Bak buradan da zıplayamadım. Küçük böcek olmuş. İsterseniz böceklere bakalım. Bu ne? Bu nasıl böcek? Bu ejderha mı, dragon falan var mı yani? Wow. Huh. Vay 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 vay. Ben de şu an sekiz levelim. dokuz level, on level, on bir level, on iki, on üç, on dört, on dört levele kadar inşallah gidebiliriz. Arkadaşlar sandıkları kırınca bize yıldız geliyor ya. Bu yıldızlarla store bölümünden böyle bir şeyler var. Hmm, yüz yıldız on beş Robux'muş. Passız, boost. Ha, Anladım. iki x boost. Mesela on beş dakika için iki yüz yıldız vererek on beş dakikada e, iki x olarak kasılabiliyoruz. Çok iyiymiş. Sandıklardan da çıkması güzel olmuş bence. iki health book, iki x damage book, boost ne deniliyor unuttum. Evet, güzelmiş güzelmiş, sevdim. Bunlar Robux'tu. Arkadaşlar Battle'a katıldık ve dev gibi örümcek olduk. Hoba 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 hop, yetmiş altı canı gitti. yetmiş altı canı gitti. Şöyle şöyle şöyle. Abo can gitti benim, öldüm. <laughs> Direkt böyle de ölünmez ya arkadaş. Arkadaşlar on bir level olduk görüyorsunuz ya, çok iyi. Kıpkırmızı bir şeye dönüştük. Ben bayağı bir level atlayacağım. Öyle geleceğim şimdi karşınıza. Arkadaşlar bu sefer istekliyim derken konuşurken gittim. <laughs> Sarıdayız şu an. Hemen geçelim geçelim geçelim. Diğerlerinin hepsi yukarıda ve teker teker bloklar gidiyor. Mora geçtik. Bu bizim ölüm isyanımızdır. Ay gittik gittik. Şimdi yavaş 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 çok yavaş çok yavaş çok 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 yavaş. Çok yavaş ya, ne yapıyorsun kardeşim? Seni düşüreyim mi? Seni düşüreyim mi? Ay ben düşeceğim. Ay. Yanıyorum, daha çok yanıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz azıcık kasıldık. Şimdi hemen iki x e, store'dan iki x boost'u alacağız. Görüyorsunuz on beş dakika boyunca hemen. Evet, vermek istiyor musun diyor. Bakın iki yüz seksen dokuzumuz var. Yes dedim. Ve iki yüz yıldızımız gitti çok iyi bir şekilde. Hemen şundan başlayalım. on altı verdi. Bayağı güzel. Ve bu arada e, en çok muzu alın. Muz çünkü çok veriyor ve bayağı bu büyüdük ya. Birazcık büyüdük yani. Muz yetmiş beş veriyor arkadaşlar. iki x boost alırsanız da bayağı çok oluyor. <laughs> Aha. Bu ne? Hemen geçelim. Bu neymiş merak ettim. Evet. Burada bayrak kapmaca var. Ben öldüm burada. Hoba. Hoba. <laughs> Öldürecek bu beni. Öldürecek, öleceğim. yüzde yüz eminim öleceğim. Öleceğim. Aa, kaç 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 kaç. Kaç, on beş canım kaldı. Kaç kaç kaç. <laughs> Hiç buna <laughs> direnmemeliydik. Kaç kaç kaç. otuz altı doluyor. İyi bari. İyi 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 iyi. Hemen bir battle'a geldik ve mükemmeliz ya. Çok iyi. Hemen herkes dövüşsün. Ben kenarda izleyeceğim bunları. Bak bana bulaşmayın. Ben kötüyüm. Burada duracağım. Ah ay ya, oy lava düşecektik canım. O kadar da değil. Hop ya, birbirinizi öldürün ya. Öldürün ya birbirinizi. Oh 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 oh, ne güzel kesiyorsunuz kendinizi. Ben gideyim kenardan kenardan kenardan. Ay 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 lava gidiyoruz, lava lava lava.
Durun. Dur, durun, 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 durun. Duruyor. Yo, durun sandım ya. Duruymuş. <laughs> Selamun aleyküm. Sıra bende, dalma şov. Aa, kaç. Bakın şuna dalabilirim. Şuna dalabilirim. Şuna dalacağım. Bakın buradakilerin canı full. Canı full full full. Ay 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 ay. Bakın senin canın gitsin bir. Hova. Güzel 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 güzel. Canın gitsin bir. Hova hova hova. Kardeşim bana vuramazsınız. Ben dokunulmazım. Hova. Vuruyorlar ya, vuruyorlar. Vurma vurma vurma, döveceğim seni. altı yüz on iki canım var. Vurma, döveceğim seni vallahi. Döveceğim vallahi seni, döveceğim. Gel gel. Gel sana gıcık kaptım. Sana gıcık kaptım ben. Gel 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 gel. gel. Kafaya taktım. Hova. Ee, ben öldüm. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar hayır hayır. Yandaki şeyler de küçülüyor ve yapmayın. Yapmayın, ah be, öldük ya. Arkadaşlar on dört level olduk ve görüyorsunuz garip grup bir şeye dönüştük. Çok saçma bir şeye dönüştük. Ee, ben şehrime gitmek istiyorum. Bakın vurunca dörder dörder geliyor bu arada, haberiniz olsun. Seni döveyim mi ister misin? Korumadaymış ya. Ah, hıçkırım tuttu. Hemen geçelim. Evet. Arkadaşlar Legendary Chest bulduk ve bu arada on beş levele siyah bir şeye dönüştük. Legendary Chest'ler her vurduğumda yirmişer yirmişer geliyor. İnanamıyorum. Çok hızlı bir şekilde seviye atlıyoruz. Bakın şimdi hemen üç yüz seksen dört yapacağız ve üç yüz seksen dört olduk. Evet görüyorsunuz kıpkırmızı bir şeye dönüştük. Bundan sonraki levele bakalım lütfen ya. Of lütfen lütfen lütfen. Bundan sonraki level ne olacak acaba? Evet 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 evet. Yanımızda Zeynep varmış, fark etmemişiz deminden beri. <laughs> Bu arada selam Zeynep'e de, videodayız hemen. Wow, bu ne? Çok iyi. Çok iyi çok iyi şeylere dönüştük. Ve hemen ve bitti. Ya chest bitti. Chest bitti, chest bitti. Maalesef chest'imiz de bitti. Oh no. Oh no. Evet tekrardan blok şeyine geldik ve evet sadece bu kadar event var. Bu arada ay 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 event diyorum, mini game var. Ah, ağlama ifadesi koyacağım. Bir de böyle ifadeler varmış. Ova. Zeynep like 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 diyor. Anam gidiyoruz. Ah, yardım edin. Yardım edin, burada kaldım. Yardım edin lütfen. Koş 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 koş. Ay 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 koş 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 koş. Ve bizim öldük. <laughs> Öldük şu an, deli öldük. Evet geçmiş olsun. <laughs> otuz bir yirmi on bir sıfır. Mükemmel bir şekilde öldük arkadaşlar. Yok böyle bir güzel ölme şekli. Arkadaşlar bir kere daha seviye atlayınca videoyu bitireceğim dedim ve seviye atladım ve karınca mı, böcek mi, spider mı, örümcek mi bir şeye dönüştük. Hemen bu chest bitsin, bakalım en son hangi seviyede olacağız.
Ve arkadaşlar en sonunda kırmızımsı bir şeye dönüştük. Ah beni öldürüyor. <laughs> Zeynep bak öldürme beni. Anam öldük. Kırmızımsı bir karıncaya dönüştük. Bakın hatta size göstereyim. Bundan önce bayağı bir şey dönüştük. Ya yirmi bir level olduk. Ondan önce zaten biliyorsunuz siyah karıncaydık. Siyah karıncadan önce şurada garip bir şeydik. Onun adını tam bilmiyorum ama karınca. Fire Ant. Wow. Güzelmiş güzelmiş güzelmiş. Ha, bakın ekip deyince bunu takıyormuşuz. Bakın böyle bir şeyimiz var mı? Vardı. Şu an mükemmel bir şekilde kırmızımsı var. Ondan önce de zaten şöyle normal siyahtı. Bayağı bir örümceğim varmış. Şu an buradan bunu anlıyoruz. Ondan önce de arkadaşlar bunu da siz görmemiştiniz büyük ihtimal, pembişli bir şeyimiz vardı. O zaman ben havalı olanla bitireyim. Bu bayağı havalıydı. Şununla bitireyim. Neyse arkadaşlar bu videomuz o kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.